Evet arkadaşlar, bugün e, Teknosa'dan aldığım kulak içi kulaklığın dokunmatik e, Preo M S otuz yedi Pro marka modelli e, kulak içi Bluetooth kulaklığın kutu açılışını yapacağım. Preo ürünlerinden çok memnun kaldığım için bir kez daha aldım, üçüncü kez daha e, aldım. Bundan da memnun kalacağıma eminim. Deneyip görelim. yedi yüz T L gibi bir fiyata aldım. Kutunun açılışı böyleymiş. Ben beyazını tercih ettim. Siyahı da mevcut. Şu şekil yumurta gibi duruyor. <laughs> Açtığımız zaman şöyle kulaklıkların içi. Denemesini yapalım. Acaba şarjım yok. O yüzden mi? Ee, Type C C şarj kablosu. Bir çok hafif duruyorlar.
Bir şarjı takalım. Evet, şarj alıyor. Yüzde sıfır. Şarj olmadığı için e, kulaklıklar açılmadı. Şöyle biraz bırakalım. Biraz bekleyelim. Şarj olsun. Ee, ondan sonra bir de ses denemesini yapalım. Evet arkadaşlar, e, şarjını doldurdum. E, denemek için birazcık. Hiç çünkü şarjı yoktu geldiğinde. yüzde dört kadar şarjı doldu kısa bir sürede. Kulaklıkları aktif edebildim. Şimdi bir denemesini yapalım. Evet. Gayet güzel. Mikrofon çıkışları burada. Kutunun içinden çıkanlar resetleme prosedürü. Ee, herhangi bir problem yaşadığınızda bunları yapabilirsiniz diyor. Bağlama problemi, ee, tek tarafın çalışıp çalışmama problemi. Ondan sonra kulaklık tanıtma kılavuzu çıkıyor. Şöyle içinden küçük bir kitapçık. Ve en güzeli de kutunun arkasında e, gerekli bütün bilgiler yazıyor. Buradan da desibel gücüdür. Ondan sonra frekans aralığıdır. Bütün bilgileri burada yazıyor. Arkadaşlar kulaklık güzel. Memnun kalacağınıza eminim. Ben de öyleyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.